Bakın değerli arkadaşlarım. Şimdi ne yapıyorlar biliyor musunuz? Para bulamadılar. Kuyumculara diyorlar ki her biriniz yarım kilo altın vereceksiniz bize. Akla bak Allah. Akla bakın Allah aşkına. Devlet yönetimine bakın. Gücü kuyumcuya yetiyor. Yarım kilo altın vereceksiniz bana. Beyefendi sen saraydan tasarruf et de kuyumcuyu kurtar. Bu faizleri kuyumcu mu aldı? Bu paraları kuyumcu mu aldı? Londra'daki tefecileri kuyumcular mı besledi? Gücünüz onlara yetiyor. Mücadele edeceğiz, mücadele. Hak mücadelesi veriyoruz biz. Bakınız. Ben bir ara Man Adası'ndan gelen paraları söylemiştim. Dolarlar. Dünyanın parası. Erdoğan ailesine ait paralar. 5 kuruş vergi vermediler onlar. 5 kuruş. Bırak be, 1 lira, 5 kuruş, 1 kuruş dahi vergi vermediler. 1 kuruş dahi. 2006'da Kurumlar Vergisi Kanunu çıktı. Vergi cennetlerinden gelen para %30 oranda vergilenir diyor. Ama bunun için Cumhurbaşkanlığının bir kararname çıkarması lazım. 2006-2021 bir kararname dahi çıkmadı. Niye çıkmıyor? Asgari ücretliye gelince vergi, kuyumcuya gelince yarım kilo altın, yurt dışından Man Adası'ndan milyonlar geliyor, bir kuruş vergi yok. Bu mudur adalet? Bu mudur ahlak? Bu mudur memleket yönetimi? Değiştireceğiz, değiştireceğiz. Tamamını değiştireceğiz.